Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz en son World Soccer Champs'ta Şampiyonlar Ligi ön eleme maçındaydık. Şampiyonlar Ligi'nde ilk ayakta Kızıl Yıldız'la karşılaştık. Takımı bu şekilde arkadaşlar, ilk 11'i. Şimdi Kızıl Yıldız'dan önce şöyle bir önemli püf noktamız var. Zaten bunu kapak fotoğrafından gördünüz arkadaşlar. Görenler, dikkat edenler vardır muhakkak. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz artık. Ön eleme oynayacağız. Kızıl Yıldız'la oynayacağız. Zor bir rakip. Onun için takviye yaptık takım arkadaşlar. Yani transfer yaptık. Kimi aldık biliyor musunuz? Fenerbahçe'den Miha Zajc. Miha Zajc'ı aldık. Ondan sonra Vargas'ı aldık arkadaşlar. Nereden aldıydık Vargas'ı ya? İyi bir takımdan aldık Vargas'ı, hatırlamıyorum. Ondan sonra Machado'yu aldık arkadaşlar. 19 yaşında Machado, 74 geni var. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam Fenerbahçe'den aldım. Fenerbahçe'nin iki tane oyuncusunu anlayacağınız yaladım. Hem Fenerbahçe'yi ligde performanstan düşürmüş olduk, hem de Şampiyonlar Ligi'nde takımımızı ayaklandırmış olduk arkadaşlar. Kalecimiz 69 gen olmuş bu arada. Şimdi ortayı şöyle, şu ortayı güçlendirdik. Miha Zajc, Vargas ve Machado ile arkadaşlar. Kızıl Yıldız karşısında böyle bir takviye yapmamız şart arkadaşlar takıma. Şimdi iyileşenler, Etemi iyileşmemiş. Veysel Ocak iyileşmiş arkadaşlar ama takımda şey var. Enerji düşüklüğü var. O yüzden birazcık enerji basacağım arkadaşlar. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Şampiyonlar Ligi'nde takımımızın full olması gerekiyor. İlk maçımızda Kızıl Yıldız'la hazırsanız başlıyoruz Şampiyonlar Ligi'ni. Limassol'la Midland oynayacakmış diğer karşılaşmada da. Kendi evimizdeyiz. Bakalım yenebilecek miyiz arkadaşlar? Kızıl Yıldız'ı çok rahat geçeceğimizi düşünüyorum. Umarım öyle olur ve dakika 1 ilk tehlikeli atak 1 diyecektim. Ologo sakatlandı. Evet. Uğursuzluklar ve şanssızlıklar başladı. Şimdi defans. Kimi koyacağız abi defansa? Şunu koyacağız. Kimi koyacağız başka? Bu adamdan başka koyacağımız birisi yok. Yani dakika 1 Ologo sakatlandı ve dakika 1 Kızıl Yıldız geliyor. Yani elenmememiz lazım. Elenmememiz lazım. Yansen. Dakika 3. Abi çok çekişmeli bir maç olacağı benziyor şimdiden. Size söyleyeyim. Şöyle dönersek atarız. Şuradan Miha Zajc daha gelir gelmez ilk maçında golünü attı. İşte takviye, güzel yerlere takviye yaparsak böyle olur arkadaşlar. Dakika 3, 1-0 öndeyiz ve dakika 13 2-0 için geliyoruz. Kızıl Yıldız şöyle vuralım. Axel Perot bugüne de boş geçmiyor. Abi Kızıl Yıldız'ı beklediğimden daha mı kolay yeneceğiz bilmiyorum ama konuşmak için erken. Penaltı Alexander Katai 2-1 oldu.
Abi ne çekişmeli maç oluyor ya. Üçüncü gol için geliyoruz. Üçüncü gol için geliyoruz. Biraz daha gel. Axel Perot. Salla kardeşim boş kaleye. 3-1. Güzel. Dakika 26, skor 3-1. Tam böyle Şampiyonlar Ligi'ne yakışır bir karşılaşma. Bu adam offside'da mı lan? Offside var mı bu maçta? Vur abi. 4-1. Tokatlayıp dağıtıyoruz abi. İkinci maç büyük ihtimalle deplasmanda olacak. Evimizde atabildiğimiz kadar atmamız lazım. Şampiyonlar Ligi bir Türk takımı görsün. Böyle adam gibi oynayan bir takım görsün arkadaşlar. Şöyle Mihazay 5-1 oldu. Daha ilk yarı yanlış olmasın. <laughs> Ve 45. dakika Kızılyıldız geldi. Yemememiz gerekiyor. Uzaktan şut ama dışarıya. Evet, takıma bir bakalım, yorulan eden var ama daha oyuncu değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Birazcık daha oyuncuların enerjisinin en azından yarıya ve yarıdan aşağı inmesini bekleyeceğiz. 6. gol için geliyoruz ve attık. Attık. Okan Erdoğan 6-1. Abi Kızıl Yıldız var ya, bir daha Türkiye'ye gelmez. Ben olsam gelmem. 7. gol için geliyoruz. Şimdi oyuncuları ayarla. Uçak bileti, otel parası bilmem ne. O adamlar yorulacak. Böyle oğlum ne oluyor lan? İkinci lig, üçüncü lig takımını bile böyle yenemiyoruz. Şampiyonlar Ligi 7-1 diye bir skor mu var? Beşiktaş'ın öcünü alalım bari. 8 tane atalım. Bu arada inceden bir gönderme yaptık. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Kötü bir niyetimiz yok. 7-2 toparlandı birazcık Kızılyıldız ama toparlansan olur abi. Bu dakikadan sonra <laughs> Okan Erdoğan mükemmel kaydı. Yani çevirecek değiller. Oyuncu da değiştirmedik zaten. Dakika 90, 7-2 kazanıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde ilk ayakta Kızıl Yıldız'ı 7-2 yendik. Midtjylland'da 2-0 yenmiş. Ologo sakatlı 2 hafta diyor. Kayseri Spor kardeşim yani 7-2 Kızıl Yıldız maçından sonra birazcık senin işin zor gibi ama kendi evimizdeymişiz. Lige odaklanacağız ama Kızıl Yıldız'da bakalım deplasmanda neler yapacağız. Yaptığımız transferleri beğendiniz mi? Oğlum dakika 1 Beşiktaş, pardon Fenerbahçe ve Trabzon attı. Nasıl oluyor bu iş? Basıncı birazcık yükseltelim. Bu dakikalar gol bulmamız gerekiyor. Kayseri kendi evimizde kaybetmememiz gerekiyor arkadaşlar. Ve size şunu söyleyeyim. Takıma 2 tane daha isim katarsam ben bayağı bir şampiyonluğa oynarım yani, öyle söyleyeyim. Çık abi şöyle geri kaptıracaksın topu. Ver şuna pası. Gelmekte çok gecikti ya adam. Gelmekte çok gecikti. Axel Perot'cum dibimde gezmek yerine şöyle açılsan da sana pas mı versek? Ne diyorsun? Vur şuradan abi. Of kaleci. Bırakmıyorlar abi. Bir türlü fırsat vermiyorlar vurmamıza. Mecbur uzaktan denedim, olmadı.
Fenerbahçe 1-1 oldu. Güzel. Eyvah, Kayseri geliyor. Kayseri geliyor. Hep böyle şut bekliyoruz abi senden. Hep böyle. Evet, bu sefer atmamız gerekiyor artık. Havadan şöyle Axel Perot'a. Dön abi. Bak görüyor musun nasıl kapatıyorlar? Kayseri'ye bak sen. Bak. Kaçıncı lan bu Kayseri ligde? İlk maçlarını ne yaptı bu? Şimdi Mihazayts abi bak değiştirmemiz gerekiyor. Bu adam çok yoruldu. Roka iyileşmiş, onu bir koyalım. Ondan sonra tabi birazcık takım yorgun arkadaşlar. 7-2'lik Kızıl Yıldız maçından çıktık. O yüzden takım yorgun. Şöyle ortayı abi herkes yorgun ya. Herkes yorgun. Bütün oyuncuları değiştireceğim. 5 hakkım var. Bir tane de defans koymak istiyorum. Defansa da kimi koyalım? Şu 61'lik adamı koyalım arkadaşlar şuraya. Tamam. Devam. 5 oyuncu değişikliğiyle başladık ikinci yarıya. Ve dakika 54. İki tane adamımızla gidiyoruz. Bunu kaçırmamamız gerekiyor arkadaşlar. Muhakkak atmamız lazım. Buradan vurursam kaleci tutacak büyük ihtimalle. Ama buradan vurursam tutamaz. Sonradan oyuna giren Roka golü atıyor ve 1-0 oluyor. Dakika 60'lar. Galatasaray ne oldu? 2-1 mi oldu? Ha, bu saatten sonra birazcık defans ve basıncı da düşürüyorum. Devam. Bu şekilde akıp gitsin. 1-0 olsun bizim olsun sloganıyla oynuyoruz şu an. Giresun 3 yapmış. Trabzon 2-0 Galatasaray mı? Giresun mu? 4 yaptı herhalde. Şimdi bakalım kimler neler yaptı. Trabzon yenmiş. Fenerbahçe 2-1 yenmiş. Beşiktaş berabere kalmış. Galatasaray nerede? Galatasaray nerede? 1-0 yenmiş arkadaşlar. Ligdeki puan durumu abi geçen seneki ligin aynısı şu an. Fenerbahçe 1. Biz ikinciyiz. Trabzon 3. Galatasaray 4. 5. Giresun olmuş. Kayseri neredeymiş abi Kayseri? 11. sıradaymış. Güzel. Şimdi Kızıl Yıldız'da deplasmana gidiyoruz. İlk maçı yenmiştik zaten. Bas abi, enerji bas. Bir de orada tokatlayalım. Bir de orada rezil edelim bunları. Bak Topalli 73 olmuş. 72 idi geni. Topalli'nin 73 olmuş arkadaşlar. Onu da fark etmediydim. Şimdi Duhane'nin yerine defanslık kimdi o? Sakatlanan. Ha, bu Ologo daha iyileşmedi ki. Neyse böyle oynayacağız ya. 66'dan yüksek orta sahamız var mı bizim? 66'dan yüksek orta sahamız yok. Veysel Ocak dursun. Tamam. Mihazayt, Vargas, Machado ve Axel Perot'la oynayacağız. Evet, deplasmandayız. İlk maçı 7-2 kazanmıştık. Bakalım ikinci maçta neler yapacağız arkadaşlar. İkinci maçta da büyük ihtimalle yeneceğiz. Derken dakika 9 Kızılyıldız geliyor tehlikeli ama kendi evimizdeki maçta da zaten ilk tehlikeli atak Kızıl Yıldız'dan yanaydı. Dakika 12 biz geliyoruz. Onlar gelir.
Biz boş gelmeyiz. Sıkıntı yok. Atarız. Ya adamlar bizi yense bile 7-2'yi kapatamazlar arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle bir avaraj açtık ki biz. O 7-2'yi kapatamazlar. Bak şöyle dönersek gol. Mesela. Şöyle döndük. Şöyle vurduk. Yani ağzımızla da oynuyoruz arada. Dakika 15. Deplasmanda da 1-0 öndeyiz. Şu an toplam skor 8-2 arkadaşlar. Kaydık. Uf, çok güzel kaydık. Böyle bir daha kayalım, olmadı. Bir daha kayalım. Mükemmelsin be. Mükemmelsin kardeşim. Jovanovic. Midland 1-0 yeniyor. Midland da turu geçti büyük ihtimalle. Şuraya atalım. Axel Perot attı oraya. Vargas. Ondan Mihazais. Mihazais sokuluyor. Axel Perot'u gördük. Şöyle dön kardeşim. Şuradan hadi kapattı orayı. Kim bu? Mihazais mı? Aynen ona. Şöyle vur bakayım. Kaleci çıkarttı. Öndeyim ya. 8-2 öndeyim ya. O yüzden rahat vuruyorum. Gobelik geldi. Kaydık. Kayamadık ama maça da uzaklaştırıyor. 19 yaşında 74 genlik defans. Bu adamı 20-30 milyona satarız arkadaşlar ileride. Bas abi. Dakika 47. İkinci gol için geliyoruz. Havadan Axel Perot'a indirdik mi Hazais? Şöyle vur bakayım Hazais. O direkten döndü. Tamamla. Olmadı. Axel Perot tamamlayamadı. Kızıl Yıldız. Kaydık olmadı. Eyvah, bomboş geldi. Jovanovic 1-1. Sıkıntı yok. Yenilsek bile turu geçiyoruz. Yani 7-2'yi kapatması imkansız. Ama niye yenilelim? Fazla da yormayalım arkadaşlar takımı. Dışarıya gitti. Çünkü ligde de bu oyunculara ihtiyacımız var. Şöyle bunları değiştirelim. Zerato'yu koyalım arkadaşlar. Birazcık yedek ağırlıklı gidelim artık bu dakikadan sonra. Roka'yı koyalım. Dereotu, Semizotu hepsini koyalım. <laughs> Orta saha başka kim var? Sarıkaya var. Onu da şuraya koyalım. Defans değiştir abi. Başka oyuncu değişiklik hakkımız kalmadı herhalde. 5 oyuncu birden oyuna giriyor. Penaltıyı Topalli mi? Zerato. Zerato'nun ilk golü. Penaltıdan. Sonradan takımı transfer ettiğimiz Zerato'nun takımdaki ilk golü deplasmanda Şampiyonlar Ligi'nde Kızıl Yıldız'a karşı penaltıdan oluyor. Dakika 90 klasik bir skorla bitiyor. 2-1 ve turu geçiyoruz arkadaşlar. Güzel oldu turu geçmemiz. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Rangers'la oynayacağız. Bakın Rangers arkadaşlar. Bir sonraki maçımız Bandırma Spor Kupa maçı, Süper Lig mi? Bandırma Süper Lig'e mi çıkmış? Ondan sonra Ulusal Kupa karşılaşması ve ondan sonra Rangers'la oynayacağız. Zorlu rakip. Bandırma'yı atlayacağım. Maçı atla diyeceğim. Aa. Abi yenmemiz lazım.
Niye böyle oldu? Yani niye böyle saçmaladık? 10 puanla ikinci olmak varken gittik maçı atladık durduk yere. Vay arkadaş be. Rangers'la oynayacağız arkadaşlar. Rangers'la oynayacağız. Veysel Ocak'ın yerine Roka'yı koyalım arkadaşlar. O yorgun. Şimdi bakalım ilk maçımız nerede? Kendi evimizde. Kendi evimizdeki maçı muhakkak oynamamız lazım da biz Bandırma'yı nasıl yenemedik ya? Ya ben kesin yenerim diye atladım maçı. Beleşe verdik. Neyse bakalım bu sezon şampiyonluğa ve Şampiyonlar Ligi'ne odaklanacağız. Axel Perotto bir pas. Kale boş. Ali Yaşar. 1-0 öndeyiz. Rangers geliyor. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkıp Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu eleme maçı mı? Ne maçıydı bu acaba? Oradan vuracaktım. Vazgeçtim. Şuradan daha garanti. 2-0. Rangers falan Kızıl Yıldız'dan sonra hikaye arkadaşlar. Yani bizi zorlasa zorlasa Kızıl Yıldız zorlardı. Onu da 7-2 geçtikten sonra Rangers belli olmuyor bu işlere de. Çerez yani bizim abi adama asist yaptık ya. Çok iyi kaydık bu arada. Avusturya Viyen Benfica'yı yeniyor. 2-0 öndeyiz. Dinamo Kiev PSV'yi yeniyor. Midtjylland Kulüp Brugge ile eşleşmiş. Midtjylland yeniyor kendi evinde. Kaleci Jansen. Bir tane de sağlam kaleci yedek bulabiliriz arkadaşlar. Oyuncu değiştirsem mi? Mihazay'sı neyse bakalım. Dakika 60'lara kadar bu şekilde gidelim. Adam eğer 2-1 yaparsa ki geliyorlar şu an tehlikeli. O zaman bir şeyler yaparız. Kaydık olmadı. Çok iyi müdahale. Çok iyi müdahale. Oo, ne kapattık. Okan Erdoğan. Uzaklaştırdı. Resmen etten duvar ördük. Otobüs çektik abi oraya. Mihazay'sı değiştirelim artık. Gültekin'i koyalım. Ondan sonra Zerato'yu koyalım arkadaşlar. Zerato'yu yükseltmemiz gerekiyor. Ondan sonra Cuma Sarıkaya'yı koyalım. Roka'nın yerine. Başka kim var? Veysel Ocağı koyabiliriz. Vargas'ın yerine bir tane de defans koyalım. Defansa da Ologo iyileş artık be. Erdoğan'ın yerine koyalım. Güzel. 5 tane yine oyuncu değiştirdik. Zerato'yu yine koyduk arkadaşlar. 2-0'ın verdiği rahatlık. Topalli'yi koymaz olduk yani. Koymuyoruz artık. 90+1 gol yemememiz gerekiyor. Gol yemememiz gerekiyor abi. Niye biliyor musunuz? Tamam yendik şu an 2-1 ama bu maçın bir de rövanşı var deplasmanda. Yani 2-0 avantajla gitmek yerine gittik 2-1 avantajla gideceğiz. Bir Midtjylland bir de ben yenmişim zaten. Güzel.
Ya ligde 8. sıradayız be kardeşim ya. Bir maç eksiğimiz var. Niye böyle oldu anlamadım. Gaziantep. Bütün hıncımı Gaziantep'ten alacağım arkadaşlar. Yorgunuz. Ama yorgun yorgun deplasmanda Gaziantep maçına çıkıyoruz. Ondan sonra herhalde Rangers'la oynayacağız arkadaşlar. Dakika 1. Antep geliyordu. Kaydık. Kaleci Jansen. Biz bu yorgun halimizle bile Antep'i yeneriz diye düşünüyorum. Bandırmadan sonra birazcık takımdan ümitsizim ama yani bilemiyorum. Yükselt abi basıncı. Devam. Korkmayacaksın. İstanbulspor tehlikeli atak. Çık abi şuraya. Mihazays boşluk arıyor. Olmadı. Pasını verdi. Axel Perot. Şuradan vursak. Of. Mermi gibi sapladı. Ha. Harbiden mermi gibi sapladı. Dakika 20'de attık. Deplasmanda 1-0 öndeyiz. Fener yine yeniyor Galatasaray'ı. 1-1 oldu. Fener'in maçı kaybetmesi lazım arkadaşlar. Fener'e maç kaybettirmemiz gerekiyor. Ver abi pasını. Geri ver. Şuradan şimdi sapla. Çok güzel gol. Mihazays. İyi ki aldık. Gerçekten çok iyi işimize yarıyor. Vargas. Hiç ellemedim bile. Vargas. Vargas farkı. Vur lan buradan. Of. Mehmet Yeşil. Gelişine öyle bir oturttu ki bence Gaziantep bu dakikadan sonra o Trabzon da yeniliyor. Fener de yenilirse yapıştır abi. Hiç Mehmet Yeşil. Bir de Mehmet Yeşil çıktı piyasaya. <laughs> Şöyle bir bakalım. Miyazay'ı değiştirebiliriz arkadaşlar. Ondan sonracığıma Zerato'yu yine koyabiliriz. Birazcık oynasın adam. Şu orta sahadan başka Roka'yı değiştirebiliriz. Abi defans da bayağı yorgun. Defansa hadi bu adamı koyalım. Birazcık saçma bir değişiklik olmuş olabilir ama 4-0'ın verdiği rahatlıktan dolayı öyle değiştirdim. Duhaney uzaklaştırıyor. Galatasaray 2-1 öne geçti arkadaşlar. Galatasaray 2-1 öne geçti. Fener yeniliyor. Trabzon da yeniliyordu en son. Gerçi bu Fenerbahçe ile Galatasaray berabere kalsa iyi olur. Çünkü Galatasaray da bizim üstümüzde. Yani üstümüzdeki bütün adamların puan kaybetmesi lazım. Golü yedik. 4-1 oldu. 5. gol için gidiyoruz. Gelişine Zerato. Güzel gol. Zerato'nun attığı golü beğendim. Gelişine bekletmeden mermi gibi sapladı adam 90'a. Başakşehir yeniliyor. Oo, Trabzon 3-0 abi. Trabzon gitti. Trabzon bayağı bir gitti. Kaydık. Of. Lazar Markovic mi? 2-2 oldu, güzel. Haydi böyle bit.
Böyle bit. Tamam siz atın abi, sıkıntı yok. 5-2 olur en fazla. Uğraşmayacağım. Atın. Kaleci Jansen'in üstüne vurdular. Bir gözüm o maçta ve 2-2 bitiyor abi. Berabere bitmesi çok güzel oldu. Galatasaray, Fenerbahçe berabere bitti. Puan kaybetti. Trabzon yenildi. Puan kaybetti. Çok iyi oldu. Biz yendik. 10 puan. 5. sıraya ilerledik. Trabzon yenildiydi. Evet. Galatasaray 2-2 kaldıydı berabere. Güzel. Bizim bir tane mağlubiyetimiz var ya. O atladığımız maç var ya. Onu atlamasak şu an 2. sırada ve şampiyonla aramızda 3 puan fark vardı. Etemi sakatlıktan dönmüş. Şimdi bizim maçımız kim? Oo, Rangers'la arkadaşlar. Rangers'la takıma takviye basmam lazım. Bu şekilde bastık. Ologo'yu artık koyalım. Ologo'yu iyileşti. Ologo'ya ihtiyacımız var. Bu kimdi? Ali Yaşar'dı bu, tamam. Şimdi başka koyacağımız bir adam var mı? Yok. Bu çok önemli bir karşılaşma. Deplasmandayız. Kendi evimizde 2-1 yendik. Bir fark avantajımız var. Muhakkak yenmemiz gerekiyor. En azından berabere kalmamız gerekiyor. Eyvah, dakika 3. Rangers'ın atağı Jansen'de kaldı. Güzel. İkinci de onlar gelecek büyük ihtimalle. Dinamo Kiev attı PSV karşısında deplasmanda. Aynen, ikinci de onlar geliyor. Kaydık. Morelos. Morelos muydu neydi o? Durdur abi. Basıncı yükselt. Deplasmanda olabiliriz ama 2-2 oldu arkadaşlar toplam skor. Böyle biterse uzatmaya mı gidecek bilmiyorum. Eyvah, yine Rangers geliyor. Abi şampiyonla bir tane atmamız lazım. Uzatmaya gitmesi için bir tane atmamız lazım. Evet. Çok güzel. Böyle havadan atalım, kaptırmayalım. Kokul abi. Vur abi. Kaleci çıkarttı be. Böyle havadan. Nihazais. Atmamız lazım. Ver abi Axel Perot. Vur abi. İşte bu be. Güzel. Balamala önümüzde kaldı, 2-1 oldu. İlk yarı 2-1 bitti. İlk yarı 2-1 bitti. Abi Şampiyonlar Ligi zor. Abi 3-1 olmasın. 3-1 olmasın sakın. Kaydık. Geriye pas verdiler. Havadan oynuyorlar abi. Havadan oynuyorlar. Kayamıyoruz. Çok iyi. Çok iyi. Vargas. 2-2 yaparsak defansif yapacağım. Tamam. 2-2 için güzel fırsat. Axel Perot 2-2. Axel Perot 2-2. Şimdi bir oyuncu değişikliği yapmayacağım. Basıncı yüksek tutalım abi. Basıncı yüksek tutalım. Defansif yapmak için sanki biraz erken. Bir şey ellemeyeceğim şu an. Kulüp Brugge 4 yaptı.
Oo. Jansen ne uzandı be. Dakika 70'ler, durduralım. Durduralım. Oyuncu değiştireceğiz. Roka'nın yerine Sarıkaya'yı koyalım arkadaşlar. Perot'un yerine Topalli'yi koyalım. Etemi'yi de koyabiliriz. Etemi'yi Mihazayıs'ın yerine koyalım. Ondan sonra Veysel Hoca Vargas'ın yerine koyalım. Güzel. Bir tane de defans. Bunları neden yaptım? Bir gol atarsak çok daha iyi olur. Şimdi defansif yaptım. Basıncı da düşürdüm arkadaşlar. Umarım bu şekilde bitiririz. Bu şekilde bitirirsek turu atlayan biz olacağız. Eyvah. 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 Durdur. Durdur durdur. Hücum değil abi. Dengeli, basıncı yükselt. Böyle biterse toplam skor 4-4 oluyor. Uzatmaya gider mi bilmiyorum. Eyvah, sakın. Sakın dördüncü gol olmaz. Jansen 2 hamle. 90 artı 3. 90 artı 5 bitti maç. Ne oldu şimdi? Uzatmaya gitti abi. Uzatmaya gitti. Oyuncu değiştirebiliyor muyuz? Takviye de basamayacağız. Duhane'yi koyabiliyor muyuz? Yok. Abi uzatmaya gittiği zaman bir oyuncu daha değiştirmiyor muyuz ya normalde? Abi heyecanlı bir karşılaşma. Penaltılara mı gidecek? Ne yapacağız şimdi? Basıncı normalleştirelim bakalım. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Golü yersek gittik. Golü yersek eleniyoruz. Golü yersek eleniyoruz. Çok güzel. Machado. Çok güzelsin Machado. Yükselttim abi basıncı. Hadi son dakikalar bir atarsak penaltılar. Biz attık. Rangers attı mı? Şöyle atayım hadi. Topalli attı. Kaleciyi ben yönetemiyor muyum arkadaşlar ya? Abi şöyle atalım. Ters köşe güzel, 2-2. Rangers. Hani kaleci Hacı mı? Bu Hacı'nın oğlu mu? Yine aynı köşe. Ah be, yapma ya. Haydi Jansen. Abi elenmeyelim. İlk Şampiyonlar Ligimiz elenmeyelim. Üstüne attım. Güzel. Bunu tutman lazım. Ne oldu şimdi? Elendik. Elendik abi. Elendik abi. Bakıyoruz. Avrupa Ligi. Yani Şampiyonlar Ligi'nden Rangers'a eleniyoruz maalesef.
Ve Avrupa Ligi grup aşamasına kalıyoruz arkadaşlar. Burada gruba kalacağız. Grupta işte 4 takım oluyor ya, o şekilde veya 5 takım olur. Bu oyunda bilmiyorum, 6 takım olur. Ona göre bakacağız. Yani UEFA'ya kaldık. Şampiyonlar Ligi'ni başaramadık. UEFA'ya kaldık. Zaten bizim kulvarımız bana göre UEFA'ydı. UEFA'ya kalmamız da kötü olmadı. İyi oldu. Oradan UEFA'yı kazanıp belki Süper Kupa'ya ulaşabiliriz diye düşüneceğim. Zor tabii ama güzel takviyeler yaparsak, güzel transferler yaparsak zor değil. Olacak şeyler. Neyse. Fazla üzülüp moral bozmaya gerek yok. Şimdi bence güzel oldu. Yani bu lige odaklanmamız lazım birazcık da. 5. sıradayız. Bir maçımız eksik. 6 puan farkımız var. Onu da kazanırsak 3 puan fark oluyor arkadaşlar. Güzel olacak değil mi? Aynen 5 maçımız var bizim. Zirvedeki Fenerbahçe'nin 6 maçı var. 10-13 kazanırsak 3 puana iniyor fark. Güzel olacak. Daha öyle daha güzel olacak. Bir yandan Süper Lig'e odaklanıp bir yandan da işte UEFA'ya odaklanacağız. Neyse bakalım. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın.